Merhabalar gençler. Köklü ifadelerde toplama işleminin özelliğini kullanacağımız güzel bir soruyla devam edelim. A, B ve C birer doğal sayı olmak üzere. Kök dışına çıkabilen sayıları göstermiş, karesi olan sayılar kök dışına çıkabiliyor ve toplama işleminin özelliğini göstermiş. Kökün içindeki sayılar eşit ise başındaki katsayıları toplayabilirim şeklinde. Sorumuza dönelim. Yukarıda eşkenar üçgenlerin köşe noktalarının birleştirilmesiyle oluşan şekilde M N eşittir yüz doksan iki birim olduğuna göre şeklin çevresi kaç birimdir demiş. Şimdi baktığım zaman M N dediğim ifadeye şuraya ben A, B ve C der isem üç tane farklı eşkenar üçgenim var benim. Dolayısıyla ben bunları isimlendirdim. A, B, C şeklinde. Hepsi birbirine eşit olduğu için burası da A, burası da A, şurası da B, şurası da B, burası da C, burası da C diyebilirim. Daha sonra A, B ve C'nin toplamına ne demiş burada? A artı B artı C eşittir kök yüz doksan iki demiş. Kök yüz doksan iki dediğim ifade de kökün dışına nasıl çıkar? altmış dört çarpı üç demektir bu. altmış dört dediğim ifade benim sekizin karesi olduğu için sekiz kök üç olarak çıkmış oldu kökün dışına. A artı B artı C dediğim ifade neymiş? A artı B artı C dediğim ifade sekiz kök üçe eşitmiş. Ama benden üç tane A'nın, üç tane B'nin ve üç tane C'nin toplamını istiyor. Çünkü şeklin çevresini soruyordu bana kaç birim olduğunu. Hemen ben bunu üç ile çarpar isem şöyle üç çarpı A artı B artı C eşittir. Dolayısıyla A artı B artı C toplamına ne demiştim ben? sekiz kök üç demiştim. üç çarpı sekiz kök üçten yirmi dört kök üç olarak bulmuş oldum cevabımı. Sonucumuz Denizli. Başka bir soruda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.